Bir ülke bazı fırsatları kaçırdığı için yıllarca yerinde sayabilir. Peki ya bir ülke kendi geliştirdiği dünya çapında devrim niteliğinde bir projeyi hayata geçiremeyip çöpe atarsa? İşte size tam olarak böyle bir hikaye anlatacağım. Tarlalarda traktör sesleri artık dizel motorların homurtusu yerine sessiz ve güçlü bir elektrikli motorun sesiyle yankılanabilirdi. Mazot derdi tamamen bitebilirdi. Çiftçinin cebinden her yıl on binlerce lira akıp gitmek yerine çiftçi daha verimli ve düşük maliyetli bir tarım yapabilirdi. Ama ne oldu? Türkiye'nin ilk elektrikli traktörü Agrolia neden seri üretime geçemedi? Bu video boyunca anlatacağım detaylar sadece bu traktörle sınırlı kalmayacak. Türkiye'nin yüksek teknolojili projelerinin neden sık sık başarısız olduğunu, hangi yanlışların tekrar tekrar yapıldığını ve bu hataların nasıl düzeltilebileceğini de ele alacağız. Ve en önemlisi, öyle bir detay vereceğim ki bu elektrikli traktörün neden seri üretime geçemediğini duyduğunuzda şok olacaksınız. O yüzden videoyu dikkatlice izleyin. Şimdi Agrolia'nın tam olarak nasıl bir traktör olduğunu inceleyelim. Çünkü sıradan bir traktörden bahsetmiyoruz. Bu traktör tarım sektörünü kökten değiştirecek bir devrim niteliğindeydi. Geleneksel dizel traktörlerde içten yanmalı motor bulunur. Ancak Agrolia tamamen elektrikli bir motora sahipti. Motor gücü 105 beygir, tork 600 Nm, motor tipi senkronize daimi mıknatıslı elektrik motoru. Peki bu motor neden avantajlıydı? Dizel motorlarda belirli bir devire ulaşmadan tork ve güç elde edemezsiniz. Ancak elektrikli motorlar gaza basıldığı anda maksimum gücü sunar. Yani Agrolia çok daha seri ve verimli çalışıyordu. Tarım arazilerinde traktörlerin en büyük ihtiyacı yüksek tork ve sabit güç üretimidir. Agrolia'nın motoru zorlu arazi şartlarında bile zorlanmadan çalışmasını sağlıyordu. Elektrikli motorlar içten yanmalı motorlara göre çok daha sessiz çalışır. Bu da özellikle hayvancılık yapılan alanlarda ve gece çalışmalarda büyük bir avantaj sağlıyordu. Elektrikli bir traktör için batarya en kritik bileşendir. Peki Agrolia hangi bataryayı kullanıyordu? Agrolia'nın batarya kapasitesi 80 kWh lityum iyon bataryaydı. Şarj süresi hızlı şarj ile 30 dakikada %80'e kadar dolum yapıyordu. Tek şarjla çalışma süresi 7 saat kesintisiz tarla kullanımı sağlıyordu.
Peki dostlar, bu bataryanın avantajları nelerdi? Dizel traktörler gibi yakıt tüketimi yok. Mazot yerine sadece elektrikle çalışıyor. Bu da %70'e varan yakıt tasarrufu sağlıyordu. Çiftçiler için en büyük sorun yakıt tedarikiydi. Dizel almak için sürekli akaryakıt istasyonuna gitmek yerine Agrolia 30 dakikada şarj olup 7 saat çalışabiliyordu. Dizel motorlarda vites kutusu yani şanzıman bulunur. Ancak elektrikli motorlar şanzımana ihtiyaç duymaz. Peki şanzıman olmaması ne sağlıyor? Bakım ihtiyaçlarını sıfıra indiriyor. Vites geçişlerinden kaynaklı güç kaybını ortadan kaldırıyor. Daha akıcı ve hızlı bir sürüş sağlıyor. Elektrikli traktörlerde vites olmadığı için sürekli vites değiştirme, debriyaj basma gibi işlemler tamamen ortadan kalkıyor. Elektrikli motorların en büyük avantajlarından biri de çok daha az bakım gerektirmesi ve çok daha uzun ömürlü olmasıdır. Dizel motorlarda enjektörler, yağ filtreleri, triger kayışı, pistonlar sürekli bakım gerektirir. Elektrikli motorlarda hareketli parça sayısı az olduğu için bakım masrafı neredeyse sıfırdır. Ömür açısından kıyaslama yapacak olursak dizel motorun ortalama ömrü 15-20 yıl civarıdır. Elektrikli motorun ortalama ömrü 30 yıl ve üzeridir. Şimdi gelelim en kritik soruya. Bu kadar mükemmel bir traktör neden üretime geçemedi? Batarya maliyetleri çok yüksek kaldı. Türkiye'de batarya üretimi yeterince gelişmiş olmadığı için bataryalar ithal edilmek zorundaydı. Bu da maliyetleri aşırı arttırdı. Devlet desteği olmadan böyle projeler hayatta kalamaz. Agrolia da Türkiye'de yeterli teşviki alamadı. Özel yatırımcı da bulunamadı. Özel yatırımcılar elektrikli traktörün geleceği konusunda belirsizlik olduğu için projeye girmek istemediler. Bir diğer önemli sorun da şarj altyapısı oluşturulamadı. Türkiye'de tarım bölgelerinde şarj istasyonları yok denecek kadar azdı. Bu yüzden çiftçilerin traktörlerini şarj edebilecekleri bir sistem kurulamadı. Peki elektrikli traktörler tarım dünyasında neyi değiştirebilir? Eğer Agrolia gibi projeler desteklenseydi sadece Türkiye'de değil tüm dünyada nasıl bir dönüşüm yaşanırdı? Şu an dünyada tarım sektörü iklim değişikliği, gıda güvenliği ve enerji krizi gibi devasa sorunlarla boğuşuyor. Geleneksel tarım sistemleri fosil yakıtlara bağımlı ve yüksek işletme maliyetleriyle sürdürülebilirlikten uzak. Ancak elektrikli tarım makineleri tarımın geleceğini tamamen yeniden şekillendirme gücüne sahip.
Peki nasıl? Önümüzdeki 30 yıl içinde küresel gıda talebi %70 oranında artacak. Bunun sebebi basit. Nüfus artıyor ama tarım alanları aynı kalıyor. İşte tam bu noktada tarım makinelerinin daha verimli çalışması gerekiyor. Elektrikli traktörler yakıt maliyetlerini sıfıra yaklaştırdığı için çiftçiler daha fazla ekim yapma fırsatı bulacak. Ucuz ve verimli elektrikli tarım makineleri düşük gelirli bölgelerde bile tarımı modernize edebilir. Elektrikli traktörlerin maliyet avantajı sayesinde küçük ölçekli çiftçiler bile modern tarım tekniklerine geçiş yapabilecek. Bu da daha fazla üretim, daha ucuz gıda ve daha az açlık demek. Düşünün, Türkiye böyle bir teknolojiyi yaygınlaştıran ilk ülkelerden biri olsaydı dünya çapında nasıl bir prestij kazanırdı? Otonom araç teknolojisi sadece otomobillerde değil, tarım sektöründe de devrim yaratıyor arkadaşlar. Bugün dünyanın en büyük tarım makineleri üreticileri kendini sürebilen, otomatik tohum ekebilen ve hasat yapabilen otonom traktörler geliştiriyor. Elektrikli traktörler daha az hareketli parçaya ve daha hassas kontrol sistemlerine sahip olduğu için otonom sistemlerle çok daha kolay entegre olabiliyor. GPS ile çalışan traktörler tarlaları santimetre hassasiyetinde sürebiliyor. Veri toplama sensörleriyle hangi bölgenin daha fazla suya veya gübreye ihtiyacı olduğunu analiz edebiliyor. Otonom tarım makineleri sayesinde insan gücüne olan ihtiyaç azalıyor. Tarım daha verimli hale geliyor. Elektrikli ve otonom traktörler birleştirildiğinde insan müdahalesine gerek duymadan çalışan tarlalar hayal değil, gerçek olacak. Peki biz neden bu alanda öncü olmayalım? Türkiye elektrikli tarım makineleri ve otonom sistemleri birleştirerek küresel bir tarım teknolojisi devi haline gelebilir. Ancak bunun için Agrolia gibi projelere sahip çıkmamız gerekiyor. Şimdi size bir istatistik vereyim. Dünya traktör pazarı şu an 75 milyar dolar değerinde ve 2030'a kadar 120 milyar doları aşması bekleniyor dostlar. Ancak elektrikli tarım makineleri pazarın en hızlı büyüyen segmenti. Bugün Çin, ABD ve Avrupa bu alana dev yatırımlar yapıyor. Eğer Türkiye bu alana yönelirse elektrikli tarım makinelerinde dünya çapında bir ihracat gücü haline gelebilir. Örneğin Avrupa'da çevreci tarım uygulamalarına yönelik ciddi teşvikler var. Eğer Türkiye elektrikli tarım makineleri üretiminde Avrupa'ya yönelik bir üretim merkezi haline gelirse her yıl milyarlarca dolarlık ihracat yapabiliriz. Dizel traktör üretmek yerine elektrikli ve otonom traktörlere yönelirsek Avrupa ve Orta Doğu'da pazar lideri olabiliriz.
Hindistan ve Afrika gibi büyük tarım ekonomilerine düşük maliyetli elektrikli tarım makineleri ihraç edebiliriz. Türkiye sadece traktör değil, elektrikli tarım ekipmanları, batarya sistemleri ve yazılımları ihraç edebilir. Ama bunların hiçbiri Agrolia gibi projelerin başarısız olmasıyla mümkün değil. Eğer Türkiye bu konuda bir adım atmazsa bu fırsat tamamen kaçacak ve Çin, Avrupa, ABD bu pazarı ele geçirecek. Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri enerji bağımlılığı. Mazot fiyatları her geçen gün artıyor ve çiftçiler bu maliyetlerle baş edemez hale geliyor. Ancak elektrikli tarım makineleri yenilenebilir enerjiyle çalışabilir. Tarlaların yanında güneş panelleri kurarak traktörlerin şarj edilmesi sağlanabilir. Rüzgar türbinleriyle kendi elektriğini üreten çiftlikler şebekeye bağımlı olmadan çalışabilir. Biyogaz ve hidrojen teknolojileriyle çiftlikler tamamen fosil yakıtlardan bağımsız hale gelebilir. Eğer bu sistemler desteklenirse Türkiye'de tarım sektörü enerji bağımsızlığı kazanır ve çiftçilerin üretim maliyetleri inanılmaz derecede düşer. Bugün Agrolia'yı konuşuyoruz ama aslında geleceğin tarım devrimini tartışıyoruz. Eğer Türkiye bu konuda yatırım yapmazsa sadece bir elektrikli traktör projesini kaybetmiş olmayacağız. Aynı zamanda küresel tarım teknolojileri yarışında geri kalacağız. Milyonlarca dolarlık ihracat potansiyelimizi kaybedeceğiz ve çiftçimizin daha verimli üretim yapma şansını çöpe atmış olacağız. Şimdi düşünelim. Dünya elektrikli tarım makinelerine geçiş yaparken biz neden elimizdeki fırsatı değerlendiremiyoruz? Çin elektrikli tarım makinelerine milyarlarca dolarlık yatırım yaparken Avrupa Birliği 2027'den itibaren fosil yakıtlı tarım makinelerini aşamalı olarak yasaklamayı planlarken Türkiye'nin böyle bir projeyi rafa kaldırması büyük bir hata değil mi? Elektrikli traktör sadece bir makine değil, geleceğin tarım devrimidir. Bu traktörler çiftçiyi mazot bağımlılığından kurtarır, ülkenin döviz kaybını azaltır, çevreyi korur ve tarımı daha verimli hale getirir. Ama biz bu kadar büyük bir projeyi desteklemek yerine neden unutulmaya terk ettik? Eğer Türkiye Agrolia gibi projelere gereken önemi verseydi, bugün belki de tarımda bir dünya devi olabilir, elektrikli tarım makineleri ihracatı yapabilirdik. Bu noktada en önemli sorular şunlar. Bu proje tekrar canlandırılmalı mı? Devletin destek vermesi gerekiyor mu? Özel sektör bu tür girişimlere nasıl teşvik edilmeli? Tarım ve teknoloji entegrasyonu için Türkiye'de nasıl bir yol haritası çizilmeli? Siz ne düşünüyorsunuz? Bu fırsat kaçtı mı yoksa hala bir umut var mı?
Hadi yorumlara yazın, tartışalım. Belki de buradaki fikirler böyle projelerin tekrar gündeme gelmesini sağlayacak. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyük projeler büyük hatalarla kaybolabiliyorlar. Ama unutmayın, gelecek bizim elimizde. Eğer bu tür projeler tekrar canlanacaksa bunu konuşmaktan, tartışmaktan ve sesimizi duyurmaktan asla vazgeçmemeliyiz. Bugün Agrolia'yı konuştuk ama bu sadece bir başlangıç. Türkiye'nin elektrikli geleceğini şekillendirecek daha birçok konu var. Eğer siz de bu tür konuların daha fazla gündemde olmasını istiyorsanız kanala abone olun, bu videoyu beğenin ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Sizlerin desteğiyle Hızlı Şarj ailesi olarak Türkiye'nin elektrikli dönüşümünü birlikte takip ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve elektrikte kalın. Güvenli ve keyifli sürüşle kalın. Teknolojiyle kalın arkadaşlar.